Merhaba arkadaşlar, Turkcell otuzuncu yıla özel otuz yıl hediye nasıl alınır bunu göstereceğiz. Turkcell otuzuncu yıl hediye kampanyasına katılmak için cep telefonunuzun kısa mesaj ekranına gelin. otuz yıl yazıp yirmi iki yirmi ikiye S M S gönderen abonelerin mevcut paketteki hakları ikiye katlanacak. Linke tıklıyoruz. Tüm Turkcell abonelerine açık olan otuz yıl kampanyası otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak. Bir ay sürecek. Ayrıca Turkcell uygulamasında en altta hediyeler yazan yerden şimdi katıl diyerek kampanyaya katılabilirsiniz. Katlama hediyenizi şimdi kullanmak istediğinizden emin misiniz? Hattınıza hediye olarak tanımlanacak. Paketiniz bir ay geçerli olacaktır. Devam diyoruz. Hediyeyi aldık. Kampanya katılım talebiniz alınmıştır. Katılım sonucunuz S M S ile bildirilecektir. Tamam dedik. Ana sayfaya geldik. S M S'imiz geldi. Turkcell'den otuzuncu yıl kampanyası kapsamında paketimiz yedi gigabayttı. Artı yedi gigabayt bin dakika ve iki yüz elli S M S geldi. Tekrar Turkcell'e giriş yapıyoruz. Ek paketimiz hattımıza yüklendi. Son kullanım tarihi otuz Mayıs iki bin yirmi dört. Bu şekilde arkadaşlar kampanyaya katılabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.